Bu çok tatlı olacak.
Beni neden buraya getirmiştin?
Bir ustayı zanaatini yaparken izlemek için.
Yani kendini beğenmiş sanatçı Damien Burst'ü mü?
Hayır, beni.
Ah, beni yılın modern sanatçısı seçtiler ama şimdi bu sanatçının da yemesi lazım.
Nasıl görünüyorum?
Sen keklerini müşterilerine sunmaktan büyük haz alan biri gibi gözüküyorsun.
Aa, bu çok hoş.
Her gün yatağından kalkıp aynı kekleri aynı tarzda ve aynı malzemelerle yapan biri gibi günler boyunca, aylar boyunca, yıllar boyunca aynı işi yapıp durup...
Tamam tamam anladık. Sen sadece fotoğraf çek.
Tamam, işte başlıyoruz. Kocaman gülümse, omuzlar geriye. Söyle, her gün aynı kekleri yapmanın sıkıcılığından hoşlanıyorum.
Fotoğraflara sızanlar.
Dahice.
Dahice mi? Fotoğrafı çektin mi?
Ha, çektim ve başka bir tane daha çekmeyeceğim çünkü asla bunun kadar mükemmel bir tane daha çekemem.
Nihayet bir bakayım. Ama ne? Angelo burada ne arıyor?
Ha, o hepimize hayatın sürprizlere açık olduğunu hatırlatıyor.
Ama ne sürpriz. Pozumu berbat etmiş.
Bu çocuk bize hayatta her şeyi kontrol edemeyeceğimizi, her şeyin olabileceğini hatırlatıyor. Bizi ileriye götüren de budur. Kurtuluşumuz bunda saklı.
Bu menünün kapağı içinde.
Sen bir dolu kek yapıyorsun ama ruhunu tüketen, bu monotonluğa rağmen çıldırmamanı sağlayan şey her yeni günün umutla, sürprizlerle ve neşeyle gelmesi. Bu fotoğraf bize inanmamızı söylüyor.
Hayır, buna para ödemem.
Bunu ben de istemem.
Dostum, fotoğraf karesini sızman muhteşemdi. Sence Burst bunu internete koyar mı?
Kesinlikle.
Heh, haklıymışsın. Şuna baksana. Çoktan koymuş bile.
Ve işte beğeniler yağıyor.
Hey! Kedinin fotoğrafına güzel sızmışsın.
Hepsi sadece insanın yüzüne bir gülümseme yerleştirebilmek
Evet, evet. Gerçekten de çok güzel fotoğraf.
Fotoğrafını çok beğendim adamım.
Aa, harika bir kare.
Teşekkürler, teşekkürler dostum. Görevimi yapıyordum.
Hey Angelo, fotoğraflara sızanlar sitesinde şu anda bir numaraya yükseldiğini biliyor musun?
Tabii ki biliyor. Düşünsene, internette binlerce anonim beğeni alamayacaksa neden böyle bir şey yapsın ki?
Sana beğenilerle hiçbir ilgisi olmasa da yapılmaya değer binlerce şeyi sıralayabilirim.
<laughs> Sherwood, mantığın internet dünyasında hiçbir yeri yok. Peki Angelo, üst sırada olmak için ne yapacaksın?
Yemek bile yemeyeceğim ve bundan sonra çok çalışacağım. Be! Fotoğraflara sızmanın ilk kuralı. Farklı yüz ifadeleriyle sızdığın fotoğraflara imzanı at. İkinci kural. Her zaman tedbirli ol. Birinin kamerasını çıkardığını gördüğün anda harekete geç. Başla. Kötü örnek ama ana fikri anladınız. Üçüncü kural. Sabırlı ol. Bu rampanın altında saatlerdir saklanıyorum. Çünkü Oli'nin Red dergisi kapağı için kaykayıyla poz vereceği fotoğrafa sızacağım.
<laughs>
Bu çok komik.
Aa, dostum, şu fotoğrafta ne kadar çirkin çıktığına bir baksana.
Şuna bir baksana.
Sızdığım hangi mükemmel ve ilham verici fotoğrafa bakıyorsunuz?
Bu fotoğraf çok çılgınca dostum.
Bu ben değilim.
Biliyorum, bu Butterfingers.
Bunu görebiliyorum. Burada poza sızmamış. Sadece Butterfingers'lığını yapmış.
Saçma. Butterfingers'ın sızdığı fotoğraflar bomba gibi.
Başka var mı? Aa, bir bakayım. <laughs> Oho, oh. <laughs> Şuna baksanıza.
Bunlar sayılmaz.
Ama bunlar beni güldürdü.
Hiçbir şey yapmamış ki.
Ama beni güldürdü.
<laughs> Evet Angelo, bunlar çok komik.
Ama bunlar hep kazara çekilmiş.
Ama beni güldürdü.
Evet, bunu söylemiştin. Pekala, belki kazara olması da fotoğrafa sızmak sayılabilir.
<laughs> Sana bunu söylediğim için üzgünüm ama Butterfingers bu şehirde fotoğraflara en iyi sızan kişi olabilir.
Ama o hiçbir şey yapmamış ki.
Vay canına. Butterfingers neredeyse senin aldığın kadar beğeni almış.
Dostum Angelo, bu utanç verici olmalı.
Olamaz. Beni geçecek kişi Butterfingers mı? Hey Butterfingers, sızdığın fotoğraflara bayıldım. Bundan çok zevk alıyormuş gibisin. Çok komikler.
O sosisliği neden öyle sıkıyorsun?
Sorun yok. Kim kazanırsa kazansın. Sorun değil.
Neden bana sinirlisin?
Sadece benden daha fazla beğeni alman biraz tuhaf olur. Çünkü sen hiçbir şey yapmamışsın.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de onu diyorum.
Başka insanların fotoğraflarına girdiğimi bilmiyordum. Ve onları fotoğraflara sızanlar sitesine koymadım.
Öyleyse başka hiçbir fotoğraf karesine girmezsin. Sorun kalmaz, tamam mı?
Denerim ama insanlar bunu seviyorlar.
Bir numarasın
Sızdırdığın fotoğraflara bayıldım
<laughs> Seni komik çocuk.
dostum.
Butterfingers.
Teşekkürler iyi.
Ne zaman fotoğrafları sızmak umurunda olmaya başladı?
Şimdi başladı sanırım. Hayatımda hiç bu kadar popüler olmadım.
Maç başlıyor dostum. Maç başlıyor. Bu neyin peşinde? <laughs> Ha, Butterfingers yeni bir fotoğraf karesinin içine kazara girmek üzere.
Ha? Ha? Bunu nasıl çıkaracağım? Ha, dur. Bu fotoğrafa sızanlar sitesi için çok uygun. Ha, evet.
Ha,
Fotoğrafımı mahvettin ha! Angelo, ne yapıyorsun sen?
bir şey yok. Seni fotoğrafa sızanlar kurban olmaktan kurtardım.
Bu yaptığın çok anlamsızdı.
Olamaz. Kazara bile kimsenin fotoğrafına sızamıyorum. Başarılı olduğum tek şey buydu. Bütün o şöhret kazanma, şakanın dibine vurma hayallerim artık mahvoldu.
Ha, neden aniden kötü hissetmeye başladım? Ha. Butterfingers, beni bekle. Dinle dostum. Fotoğraf karelerini mahvettiğin için üzgünüm. Ama bunu telafi etmeme izin verir misin?
Ha? Nasıl?
Bungee jumping sistemini biliyor musun?
Pek sayılmaz.
Bu da yeterli. Birds'ün ilerleyen saatlerde ödül alacağı büyük bir sanat gösterisi var. Sen ve ben o gösteride fırtına koparacağız.
Ha? Ne?
Sakin ol. Bu sadece bir deyim. Fotoğraf kralı geri döndü dostlarım. Ve yakında yanında eş kralı da olacak.
Aa, modern sanata bayılırım. Hayır küçük kardeşim, o yangın söndürücü. Sanat olanlar burada.
Burası sahne arkası kapısı.
Güvenlik görevlisini atlatıp bayıltmamı mı istiyorsun? Çünkü bence birçok insan, buna ben de dahilim, bunu asla yapamayacağımı bilir.
Hayır dostum.
Peki nasıl gireceğiz?
Bu numarayı televizyonda pek göremezsiniz. İnsanlar bunu havalı bulmazlar ama güvenin bana. Bu daima işe yarar. Bayım, girmem gerekiyor. Tuvaletim geldi. Tuvaletim var. Tuvalete gitmeliyim.
Hey hey, soldan ikinci kapı.
Ah, harika, teşekkür ederim. Aman tanrım.
Hey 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 hey. Sen niye buradasın?
O bensiz bir yere gitmez.
Her neyse evlat. Evet, soldan ikinci kapı.
Bu yılın modern sanatçısı ödülünü Damien Burst'e takdim etmekten onur duyuyorum.
Ya tanrım, bu kadar sıkıcı olmak zorunda mı?
Gerçek sanat sizi şaşırtmalıdır, sizi sarsmalıdır ve farklı düşünmenize yol açmalıdır.
Başlıyor.
Gerçek sanat gerçekten sizi şaşırtmalıdır. Her gün aynı şeylerin olması sizi sıkabilir.
Tamam. Bird eserini gösterdiği anda aşağı iniyoruz ve fotoğrafa sızıyoruz.
Ama buna karşı koymalıyız, öyle değil mi?
Beraber. Hadi bakalım.
Burada birçok sanat çalışması var ama buradaki tek bir fotoğraf benim tecrübemin özünü özetliyor diyebilirim. Kıvılcımımı.
Hazır.
Ve şimdi sizlere Kekçi Kadın'ı sunuyorum. Eserin sahibi Daisy Burst.
Şimdi. Güzel fotoğraf.
Angelo, artık gitme zamanı.
Hey çocuklar, bunu yapmamanız gerekiyordu. Aa, hadi.
Onları dışarı at.
Aa, dikkat.
Dikkat et.
Affedersin.
Mükemmel. Kareye sızanların karesine sızmak eşit derecede zarar verir. İyi bir sanatçı sizin gibi fotoğrafa sızanlara benzer. Ağacı, yapraklarını ve dallarını yerinden sarsar. Küresel dünyayı değiştirirler. Bize umut verirler. Bu ödülü ikinize veriyorum.
Tebrikler çocuklar. İkiniz interneti birbirine kattınız.
<laughs> Buna bayıldım doğrusu. Buna bayıldım.
Biz fotoğrafların kralıyız.
Evet.